Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, 11 Ağustos'ta dünyada ilk Covid-19 aşısının tescil edildiğini açıklamış, aşının kızında denendiğini de duyurmuştu. Erken gelen aşı haberini bazı uzmanlar şüpheyle karşılamış ve Rusya'nın gerekli evreleri tamamlamadan aşıyı piyasaya sürmemesi gerektiğini savunmuştu. Ancak Rusya Sağlık Bakanı ve Rus lider Putin, Sputnik V adı verilen aşının gerekli tüm testlerden geçtiğini ve virüse karşı bağışıklık geliştirdiğini belirtmişti. Rusya Sağlık Bakanı Michael Murashko ise aşının ilk önce sağlık çalışanları ve öğretmenlere yapılmaya başlanacağı bilgisini paylaşmıştı. Rusya'nın açıklamasının ardından Koronavirüs Bilim Kurulu üyeleri aşının Türkiye'de kullanılabilmesi için Dünya Sağlık Örgütü'nden onay gerektiğini belirtmişti. Rusya ile aramızdaki karşılıklı aşı protokolü nedeniyle onay çıktığında aşının ilk ulaşacağı ülkelerden biri de Türkiye olacak. Rusya'nın yeni tip koronavirüs aşısı için de ilk talip ortaya çıktı. Vietnam Devlet Televizyonu'nun haberine göre Vietnam Sağlık Bakanlığı Rusya'ya aşı talebi için başvuruda bulundu. Haberde Vietnam'ın kaç doz sipariş verdiği ve siparişin teslim tarihine dair bilgi paylaşılmadı. Rusya Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada aşının üretimine başlandığı duyuruldu. Açıklamada Gamaleya Mikrobiyoloji Ulusal Araştırma Merkezi tarafından yeni tip koronavirüs enfeksiyonuna karşı geliştirilen aşının üretimine başlandı denildi.